Daha iyi böyle.
Çok hoşuma gitti. Şunlar bak mesela şu.
Güzel üretişi.
Bile bile kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor. Tiryakin oldum yarim, çaldın beni benden.
Yaklaşık 80 tane standta 198 tane üretici kadınlarımız var. Aynı zamanda Kültür Bakanlığı'ndan gelen, Türkiye'nin dört bir yerinden gelen el sanatkar ustaları da satış imkanı, satış ve tanıtım imkanı sundu. Kültür Bakanlığı'nın profesyonel çalışmaları bizim evde üretim yapan kadınlarımız için alanda ve yerinde görmeleri çok değerli ve kıymetli. Hem kendi içerimizde bir eğitim çalışması olarak nitelendirdik bunu, hem de Türkiye'nin diğer tarafından üretim yapan kişileri Mersinlilerle buluşturma imkanı sağladı bu bize.
Daha yeni yeni başladık biz de annemle ikimiz. Aslında çok güzel yani, hani gelip burada kendimizi bir şekilde ifade edebiliyoruz. Daha doğrusu evimize bir şekilde ekmek götürebiliyoruz. Gerçekten geçimini bu şekilde sağlayan çok fazla insan var. Biz çok daha yeniyiz burada ama tabii ki daha fazla katılmayı, daha fazla böyle sesimizi duyurmayı istiyoruz. Bunların çok daha fazla olması ve gerçekten çok fazla duyurulması gerekiyor. Çünkü çoğu insanın, hani üretici kadınların buraya gelip işte satış yaptığından haberdar değil. Daha fazla gündeme gelmesi ve daha fazla böyle etkinliklerin olması hem üretici kadınlar için hem de gerçekten gelip alışveriş yapmak için insanlar için çok önemli ve değerli bence. Biz şanslı kadınlardanız. Buraya gelip stand açabildiğimiz için. Yüzlerce insan var bu şekilde gelip yapmak isteyip ama yapamayan, sesini duyuramayan. O yüzden ya buradan söyleyebileceğim tek şey bize bu şansı verdikleri için teşekkür etmek. Eminim buradaki üretici kadınların, üretici insanların da söylemek istediği tek şey budur.
Burada kadın emeğine destek vermeye geldik. Yapılan bu etkinlikte yerimizi aldık ve burada 22 sanatçıyla farklı alanlarda birçok şehirden katılım gösteren değerli ustalarımızla Buradayız ve bu kadın hareketine destek veriyoruz ve tüm Türkiye'yi sarmasını diliyorum. Ve biz bu sanatlarımızı burada yaşatmaya, göstermeye çalışıyoruz ve yerimizi alıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza bizlere sunmuş olduğu bu ortam için teşekkürlerimizi iletiyorum. Meral eşi Sayın Hanımefendi Meral Hanım'a da bizlere göstermiş olduğu ilgi ve alakasından dolayı da sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Benim şey sayfam var. Instagram sayfama girersen dönerci işte. Yani böyle göre benim Instagram sayfamı ekleyebilirsin.
Daha elektrik tesisatı.